Herkese yeniden merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir makarna sosu yapacağız. Bu makarna sosu favorilerinizin en başında yerini alacak. Evet, şimdi tarifimize geçelim. bir buçuk litre suyu tencereye alıp kaynamaya başladıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip tagliatelle makarnalarını ekliyorum. İstediğiniz makarnaları kullanabilirsiniz ama ben tagliatelle makarnalarını kullandım. Görünüşü daha güzel oluyor diye. Haşlanana kadar makarnalarımızı suda ara ara karıştırarak pişiriyoruz.
My summer love, been waiting for you, my love.
Pişen makarnalarımızı süzüp sosunu hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencereme aldım. iki üç diş kadar sarımsak isteğe bağlı, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. iki üç diş sarımsağı iyice ezip hafif kavuruyorum. Hafif kavrulan sarımsaklara üç adet rendelediğim domatesleri ekleyip ara ara karıştırarak domatesleri pişiriyorum.
Won't ever be alone, my summer love. Been waiting for
Pişen domates püresine bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum.
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is
İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz ama ben bu sosa karabiber, kuru nane, köri, kimyon ve tuz yakıştırıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Baharatlarını ekleyip iyice karıştırdıktan sonra yarım paket krema ekliyorum. Kremayı da karıştırdıktan sonra e, sosumuz hazır oluyor. Malzemelerin detaylarını da açıklama kısmına yazacağım. Oradan da detaylara bakabilirsiniz.
love with the summer's day. For you I'd give my
Karıştıra karıştıra sosu açıp pişirdim iyice. Makarnalarımı ekliyorum. Bu aşamada maydanoz da ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor ama ben daha sonra tabağın üzerine serpiştiriyorum zaten. Maydanoz da bu makarnaya çok yakışıyor. Gerçekten çok lezzetli bir makarna sosu. Bizim gibi makarna seviyorsanız bu sosu da çok seveceksiniz. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı lütfen yorum kısmına yazın. Makarnamız servise hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı lütfen yorum kısmına yazın. Tariflerimi beğenip beğenmediğinizi çok merak ediyorum. Deneyecek olanları şimdiden afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca beni Instagram, Twitter ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.